Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Yurt başvurularının nasıl yapılacağı ile ilgili yeni gelişmeler oldukça karşınızda olacağım demiştim. Bugün itibarıyla üniversite kayıtları başladı ve yeni başlayan arkadaşlarımızı tekrardan tebrik ediyorum. Hayırlı olsun diyorum. Nasıl e-kayıt yapılacağını anlattığımız videolarımız sabahtan kanala yüklemiştim, görebilirsiniz. Şimdi yurt başvuruları, KYK yurt başvurusu başlamadı henüz. Onun başvurusunu başladığında yine birlikte yapacağız. Onu da biliyorsunuz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin mükemmel yurtları var arkadaşlar. Bakın fotoğraflarda da görüyorsunuz ve geçtiğimiz yıllarda kalan arkadaşlarımız memnuniyetlerini de dile getirmişlerdi. Yemeklerdeki kalite olsun, kaldıkları ortam olsun, sakinlik, temizlik, nezihlik ve güvenlik açısından sizlere özellikle öneriyorum. Yurt başvuruları bugün itibarıyla başladı ancak bir yoğunluk dolayısıyla sitede sistem hatası olabilir. Önemli değil, daha sonra tekrar denersiniz. Eğer İstanbul'da okuyorsanız başvurularınızı yapabilirsiniz. Bu yıl kapasiteler artırıldı, yeni yurtlar eklendi ve fiyatı da 950 lira. Ama bunun içerisinde barınma var, sabah kahvaltısı ve akşam yemeği var, hem de güzel yemekler var. İstanbul şartlarında biliyorsunuz ki kiraların ne kadar olduğunu ve yurt fiyatları KYK'ya da zam geldiğini ve şu anda 6. tip yurtların 800 liraya kadar çıktığını ve bunun depozito ücreti de var. Bunları düşünürsek fiyat açısından da aslında piyasa şartlarına göre makul diyebiliriz. Peki nasıl başvuru yapıyoruz? Açıklamalara link bırakacağım. O link üzerinden direkt başvurunuzu online olarak yapabilirsiniz. Ailenizin İstanbul'da olmaması gerekiyor. Başka şehirden geldiniz, İstanbul'u kazandınız. Kalacak yer sorununuz var, başvurunuzu yaparsınız. Tabii ki kontenjan var, kapasite var. Umarım ihtiyaç sahiplerine çıkar. Tüm burs veren vakıflar, dernekler, devlet kurum ve kuruluşları duyuruya çıktıkça paylaşmaya devam ediyorum. KYK bursunu da bekliyoruz. Diğer burslarla beraber başvurularını yapacağız. Bildirimleriniz açık olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.